Merhaba arkadaşlar. Cezim, üzerinde bulunduğu harfi hareketsiz okutur. Bir önceki harfe bağlayarak okutur. Bakın arkadaşlar, burada E, M, N, Mi, N, Min, L, M, Lem, Ku, L, Kul, L, U, Lev, Nesru, Hamdi, Yekun, Ye, Lid, Neşrah, En, Am, Te, En'amte, A, Leyhim, Aleyhim, Mür. Ne yaptım arkadaşlar? Bakın Ra'nın üzerinde ne var? Cezim var. Mü'ye tutturmam gerekiyor. R sesimizi mü'ye tutturuyorum. Mür, selati. La'nın yanında ne var arkadaşlar? Elif uzatması var. Bir elif miktarı ne yapıyorum? L'yi uzatıyorum. Mürselati. Nes, te'inu. Nesta'inu. Mühtedune. Evet arkadaşlar, cezim üzerinde bulunduğu harfi hareketsiz okutur. Yani harfin kendi sesini verir. Bakın burada mü, r, mür, selati, ne, s, nes, te'inü. Aynı zamanda bir önceki harfe ne yapıyor? Tutturuyoruz. Lem, yelid ve lem yuled. Tekrar okuyorum. Lem yelid ve lem yuled. Lem yelid ve lem yuled. Şedde. Üzerine geldiği harfi önce cezimli sonra harekeli okutur arkadaşlar. Yani ne demektir? B sesinden iki tane var demektir. Teb, B. Bakın B sesinden iki tane var. T'ye tutturuyorum bir tanesini. Diğerini de harekeli okuyorum. Tebbe. Kulli. Külli. Üm, mü. Ümmü. Ne yaptım buradaki m sesinin bir tanesini ü'ye tutturdum. Üm. Diğeri de harekeli olanı kalmıştı. Ümmü. Enne. Rabbe. Fe salli. Kaddera. Yehuzzu. Tebbet. Zekkir. İyyâke.
Burada elif uzatmamız var. Gördüğünüz gibi y'yi bir elif miktarı uzattık. Ayrıca iki tane y sesimizden vardı. Bir tanesini bir önceki harfe i'ye tutturdum. İyyâke. Muvelli. Eyyube. Yükellifu. Nüyessiru. Bakın arkadaşlar burada da e, s, s sesini ne yaptım? Y'ye tutturdum. Nü, yes, si, ru. Nü, yes, si, ru. Bir sonraki videoya ulaşmak için yukarıdaki linki tıklayabilirsiniz. Ayrıca destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Sağlıcakla kalın.